Mauli, ne yapıyorsun sen? Senin kafan yerinde mi? Neyin var? Ya bir şey olsaydı?
Kunal, bunlar ne? Beni nereye getirdin?
Mauli, biz oteldeyiz şu an. Yıl dönümümüz için ayarladım bunları.
Kunal!
Kunal ne? Neden böyle davranıyorsun sen? Bunda sorun ne ki? Biz, biz evliyiz değil mi? Burada beraber bir gece geçirip yakınlaşırız diye düşündüm ama sen sanki benim ne bileyim karım değilmiş gibi davranıyorsun şu an.
Kunal, dur artık, bırak beni.
Tamam, artık ne olduğunu anlamam gerekiyor. Mauli, sorun nedir söyle. Neden bu kadar kızgınsın? İlk defa sana sarılmıyorum ya da yakınlaşmıyorum değil mi? Biz yedi yıldır evliyiz Mauli. Neden sorunlarını benimle paylaşmıyorsun?
Kunal, sen vuruldun, tamam mı? Sen yüksek bir yerden düştün. Şu an hayatta olman mucize. Seni Tanrı korudu. Sen tamamen iyi olduğunu düşünüyorsun ama iyileşmediğinden emin olduğum yaraların var Kunal. Hala romantik olmaya çalışıyorsun. Bu, bu doğru değil, tamam mı? Doktorlar dikkatli olun dedi. Bu, bu doğru zaman değil Kunal. Tamamen iyileşmediğin sürece biz romantik anlar yaşayamayız, tamam mı?
Neden daha iyi olmam konusunda bu kadar takıntılısın? Mauli, ben kendim de doktorum. İyi hissedip hissetmediğimi anlayabilirim değil mi? İyi olmadığımı düşünüyorsun değil mi? Bak koşacağım şimdi bak. Koşuyorum bak. Çok iyiyim gördün mü? Koşuyorum şimdi de zıplıyorum. Şu an enerjim gerçekten çok yüksek. Tamamen fit ve iyiyim. Mauli, bak çiftler yedi senelik evliliğin ardından sorunlar yaşar. Ama biz birbirimizden sıkılmadık. Bugün bile birbirimizi seviyoruz öyle değil mi Mauli? Beraberiz ve en önemlisi bugün bile romantik olmak istiyoruz biz.
Ku- Kunal, anlıyorum seni. Dinle Kunal. Doktorlar sana yeşil ışık yakmadıkça tamamen iyileşmiş olmazsın, değil mi?
Peki ekselansları.
Kunal, hadi eve gidelim. İlaç vaktin geldi zaten.
Bugün hiçbir yere gitmiyorsun. Bu geceyi burada benimle geçireceksin. Bugün bizim yıl dönümümüz. Gitmene izin veremem. Burada kalacaksın. Söyle bakalım, burada kalıyor musun, kalmıyor musun? İşte benim Molly'm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.